Evet efendim, Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Dün yapılan düello sonucunda maalesef Begüm Survivor All Star 2024'e veda etti. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hemen yönetmenimiz Tuğba'dan rica edelim. Begüm'ün veda konuşmasını izleyebilir miyiz? Evet Murat abicim, Begüm'le ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani Begüm'le ilgili Begüm gerçekten iyi bir kadın. Yani baktığın zaman herhangi kalbinde bir kötülük olduğunu hiç şu ana kadar görmedik. İyimser, insanlarla ilişkileri iyi olan bir kadın. Bu yüzden de zaten en önemli olay bence burada rakip takımın, kırmızı takımın Begüm'e olan sevgisi. Yani rakip takımdan hiç kimse, çünkü rakip olduğun zaman birilerine belki orada bir takışman olmuş olabilir, bir sevmeyebilirsin rakibini, o seni sevmez. Kırmızı takımın ona olan ilgisi, ona olan desteği oyunda tabii ki çok dikkatimi çekti benim. Yani hem kendi takım arkadaşları hem de rakip takım tarafından sevilebilmiş şu ana kadar. Yani Survivor'da iyi bir izlenim bırakmış bir Begüm var ama tabii ki baktığın zaman performans senesiydi bu sene. Performans senesi olduğu için tabii ki performansı iyi olan yarışmacılar var, olmayan yarışmacılar var. Begüm de yani performansı çok iyi olan bir yarışmacı izlenimi bırakmadı bize. Bu yüzden de performans senesinde maalesef buraya kadar geldi. Çok ağladı. Düello'da çok ağladı. Tabii o ağlaması da onu biraz etkiledi bence. Psikolojisi de bozuldu. Onun için de olmadı, yapamadı ama bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Yani Begüm iyi izler bırakarak bu Survivor'dan, All Star'dan ayrılmış oldu.
Buyurun.
Evet sevgili Begüm'e öncelikle geçmiş olsun diyorum. Begüm parkurları kırması, yıkması beklenen bir yarışmacı zaten değildi ama yine de buna rağmen böyle bir sezonda, bu kadar içerisinde Şampiyonlar Ligi olduğunu söylediğimiz bir sezonda 2,5 ay nereden baksanız adada kaldı. Ve en önemlisi kendi performansı çok yüksek olmamasına rağmen kibarlığından, naifliğinden ve o sevgi dolu enerjisinden bir şey kaybetmeden kendini izlerken en ufak pişmanlık duyacağı bir manzaraya yol açmadan adaya veda etmiş oldu. Bence kendisiyle gurur duymalı. Vedası evet performans çok iyi değildi ve belki vedası bekleniyordu diyoruz ama hani dün akşam bu haftada Begüm bu elemelerden geçip belki 2 hafta daha kalabilir miydi derseniz bence kesinlikle kalabilirdi. Begüm kendi o iç çatışmasını, o zihinsel durumuna yenildi bence. Tamam evet 5-0 5-0 son finale geldi ama 4-1'den, bunu daha sonra ayrıca oyunları konuşacaksak daha kısa keseyim. 4-1'den oyun kolay kolay verilmez. O yani gerçekten içinde yaşadığı o kendine yaptığı baskıyı bir türlü kaldıramadı. Bunu zaten kendi de söyledi.
Takım arkadaşlarından evet Murat abiye katılıyorum. Rakip takım arkadaşları tarafından çok sevildiği aşikar ama dün gece takım arkadaşlarına ben çok eksi puan yazdım. Benim kafamda doğru bir destek yoktu Begüm'e. Yani Begüm eğer bence takım arkadaşlarından ufak bir destek ya da bir motivasyon alsaydı o 4-1'den bu oyunu kolay kolay vermezdi. Yani adada kalmayı hak ediyor, hak etmiyor gibi bir durum yok. Bakıldığında Aysu'yla kafa kafayalar. Bunu dün de gördük. O yüzden açıkçası biraz üzgünüm. Yani bence bu hafta olmayabilirdi. Yine de tabii ki geçmiş olsun diyorum. Evet, naifliğinden hiçbir şey kaybetmedi dedik. Belki de biraz fazla naif kaldı mavi takımın içinde Begüm. Bunu da daha sonra açarız düellolardan bahsederken. Geçmiş olsun.
Şahsen çok sevdiğim biridir. Zaten o sevgimin herhalde herkes tarafından da benimsenmesiyle alakalı bir şey. Çünkü mesela TV8'de Survivor ile ilgili hemen hemen herkes Begüm'ü çok sever. İnsan ilişkileri çok kuvvetlidir. Bunu direkt adaya yansıttı. Ne yaptı? Yani performans olarak çok bir şey yapamadı. Yani gittiği günden beri en düşük performanslı yarışmacılardan biri. Seda vardı, Kardeniz vardı. Begüm de onlardan biriydi. Hala da ilk etapta katılan, hani ilk kadroda katılan yarışmacıların içerisinde en kötü yüzdeyle yarışan yarışmacı. Ama o düne kadar kendini yazdırmamıştı yani bu haftaya kadar. Şimdi 9 hafta olmuş. Survivor başladığından beri tam 9 haftadır yarışan bir Begüm kendini tamamen düelloya gitmemek üzerine planladı Survivor'da. Yani Survivor'da düelloya çıkarım, kazanırım değil de ben düelloya nasıl çıkmam? İnsan ilişkilerini iyi tutarım, adada kendimi yazdırmam, zaten sevilen biriyim, bunu ben bu şekilde yansıtırım dediği zaman buraya kadar getirdi kendisini. Ama ve lakin düelloya çıkmaya hiç hazırlanmamış. Dün akşam da onu gördük. Çünkü çıktığı hafta elenmiş oldu. Ve de yani ben mesela dün Aysu'nun elenme ihtimalini daha yüksek görüyordum. Yani sen 3 kere düelloya çıkıyorsun. Tamam, ilk rakiplerin daha güçlü ama gitgide rakiplerin sana göre daha kolay oluyorlar. 3 düelloda toplam 4 sayı aldı. Yani 3 düelloda 1-5 sayısı bile yok. O da zaten Aysu'ya karşı aldı. Şimdi bu kadar düellodan çekinirsen, mental olarak bu kadar düelloya girmemeye çalışırsan, düelloya girdiğin zaman da hazırlıksız yakalanıyorsun. Yani ben biraz çöküş hissettim dün akşam, yani resmen onun hikayesi gibiydi. Resmen de bir hikaye izledik. Yani öyle bir gece izledik ki tamamen Begüm ne olacak gecesine döndü. Yani Aleynalar, Pınarlar, Aysular unutuldu. Yani herkes bence izlerken nefes nefese Begüm kalacak mı gidecek mi? Çünkü bir çıkıyor 5-0 ağlamalar. Bir çıkıyor üzülmeler. Onu da hissettiriyor seyirciye, bana hissettirdi. En son Aysu ile oyununda ben Aysu'yu değil artık Begüm'e bakıyorum. Ne olacak? 4-1 A dedim galiba kaldı. 4-2 oluyor, 4-3 oluyor. Tamam yine konuşacağız ama. Yani dün akşam Begüm'ün hikayesi yazıldı Survivor'da. Begüm kalacak mı, Begüm gidecek mi döndü. En sonunda da zaten gece 12.30'da bir baktık ki Begüm gitti.
Üzüldüm mü? Üzüldüm ama performans senesinde zaten şuna yani şu şekilde yorum yapayım. Bu hafta gitmeseydi hafta gidecekti. Yani o kadar kötü performans gösteriyor özellikle düellolarda. Geçmiş olsun. Bundan sonraki hayatında başarılar dilerim.
Tabii ki bir yarışmacının kendini potaya sokmamak için lobi faaliyetleri yapması normal. Birçok yarışmacı bunu orada gerçekleştiriyor ama bir yandan da kendini düelloya hazırlaması gerekirdi ki çünkü girecek yani Begüm bir yerde düello ile buluşacağı aşikardı. Bu hafta oldu, daha evvel de olabilirdi. Kısmetliymiş. Bence kendiyle olan savaşını veremedi yani. Zaten en büyük savaşı kendiyle. Neden? Aslında bu All Star yarışmacıları içinde şu anki pozisyonunu ve performansını beğenmiyor. Kendindeki beklentisi de çok yüksek. Bu da bence ciddi bir hata bu arada. Bir kere bir insanın her zaman içe dönüp kendini bilmesi ariflik göstergesidir. Bakacaksın potansiyeline, yarışmacılara bakacaksın. Diyeceksin ki ben bu yarışmacılar içerisinde çok da büyük bir başarı gösteremem. Yani Nagihan bir yerde, Merve Aydın bir yerde, Seda bir yerde, Damla bir yerde. Yani Begüm onlarla kendini kıyaslamaya çalıştı bir zaman ve buralarda çok büyük hatalar yaptı. Bu kıyasa gerek yok ki. Yani Allah ona böyle bir yetenek vermiştir. Sana başka bir yetenek vermiştir. Kimisi o atışı iyi atar, kimisi atamaz. Buralarda bocaladı ve kısır bir döngüye girdi. Zaten yüz ifadelerinden oyunu her kaybettikten sonra yani ifadesi şu Begüm'ün. Begüm'ü tanıyorum, o da beni tanıyor. Ben burada olmayı hak etmiyorum. Şu pozisyonda olmayı hak etmiyorum. Hayır yani demek ki senin kaderin bu, onu yaşayacaksın, onunla barışacaksın. Üstüne bir adım daha nasıl atabilirim diye düşüneceksin. Savaşı bırakacaksın çünkü yani kaderle savaşıp da kazananı görmedim ben. Yani hayata savaş açmayacaksın yani. Gerçekten hayata karşı savaş açmayacaksın. Çünkü o her zaman kazanıyor. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.
Ama ben burada olmayı hak etmiyorum mu yoksa ben bu kadar başarısız olmamalı mıyım? Yani olmamalıyım mıydı sence? Bence ben burada olmayı hak etmiyorum savaşı değildi o.
Yok, yanlış anladım, ben öyle demedim zaten.
Ay, ben burada olmayı hak etmiyorum.
Ben burada olmaya ki şu pozisyon yani şu anki yüzdelerde, şu anda derecede, şu anda başarı oranı olarak bu başarının oranında olmayı hak etmeyen bir yarışmacıyım.
Potada mı? Ha evet, başarı olarak evet, aynen. Aynen, aynen ben de öyle düşünüyorum.
Ya şöyle,
Yoksa potaya girmeye bir isyanı yoktu bence.
Begüm yarıştığı her sene finale görmüş bir yarışmacı. Ben yanlış hatırlamıyorum.
Evet, beklemiyordu bu yüzdeyi.
Yani şimdi uzun zamandır Survivor'a katılmadı belki ama yani mesela All Star sezonunda Begüm bildiğim kadarıyla son 4'teydi.
Doğru.
Yani final koltuğundaydı aslında. Böyle bir yarışmacıdan bahsediyoruz. Şimdi o zaman tabii SMS sezonlar kendini nasıl aday içerisinde sevdiriyorsa, aday olmuyorsa aynı zamanda halka da sevdirmiş ki zaten oraları görmüş. Bu sene SMS yok.
Performansı da daha iyiydi ama.
Performans da daha iyiydi ama bu sene şöyle bir şey var. Onda hakkını yemeyelim kızın. Çok geç girdi kadroya. Ben onu biliyorum. Yani çok son anda girenlerden. O yüzden çok hazırlıksız girdi. Şimdi bak son anda girenler var. Ersin mesela elendi.
Hakan Hatipoğlu son anda girdi. Yani Hakan Hatipoğlu kadroda yoktu. Son anlarda girdi kadroya ve hazırlıksız girdi. Belli oluyor zaten, hani fiziksel görüntüsünden de belli oluyor. Normalde Hakan bu Hakan değil. Begüm de aynı şekilde. Yani şimdi Begüm de toparladı ama bak Begüm mesela bir iki ay önceden gireceğini bilse en azından bir başka antrenman şekline girer, bir şey yapar.
O toparladı Hakan, toparladı. İhsan final oynadığı sene kaçtı Begüm'ün?
Çok oldu.
2015 All Star.
8 yıl önce.
Şimdi 8 yılda Survivor var ya 180 derece değişti.
Oyunlar da çok değil.
Yani şu anda 2015 Survivor'ını açalım, şu anki Survivor'ı açalım. Yani arasında dağlar kadar fark var. Oyunun mantalitesi değişti, oynayış şekli değişti, her şeyi değişti. Yani orada final gören bir yarışmacı, hatta orada şampiyon olan bir yarışmacı şu anki Survivor'da ikinci hafta elenebilir bence. Yani bununla bunu kıyaslamamak lazım.
Katılıyorum ona da
Doğukan Manço.
Standartlar çok yükseldi.
Doğukan Manço benzer bir hikayesi var işte.
Doğukan Manço keza yani.
Finalist.
Finalisti yani.
Hilmi Cem'le final gördü.
İlk elenen yarışmacı oldu.
2013'te.
Yani o yüzden eskiyle yeniyi pek kıyaslamamak lazım. Şu an Survivor bambaşka bir noktada. Milli atletlerimiz var, inanılmaz performanslar var. Oyun sayısı yükseldi. Yani çok farklı farklı dönemler geldi, düellolar. O yüzden o zaman şampiyon oldu diye şimdi başarılı olacak diye de bir kaide yok. Eklemek istediğiniz bir şey var mı Murat abiciğim?
Yok yani Allah yolunu açık etsin.